Nefes! Nefes! Nefes!
Tahir bırak! Tahir. Saniye Hanım haklı. Mustafa abi haklı. Vedat haklı. Herkes haklı. Ben haksızım. Bir tek ben yanlışım. Vedat doğruyu söylüyor. Ben size beladan başka ne getirdim ki? Hiç. Bırak. Yalvarırım bırak. Tahir bırak. Tahir bırak.
Sen çok mu istiyorsun seni bırakayım?
Evet.
Al bıraktım ula. Al bıraktım ula. Ne edeceksin? Beni bırakıp çekip gidecek misin?
Evet gideceğim. Ağlaya ağlaya olsa da gideceğim. O beni istiyor. Velayet, ifade hepsi yalan. Hayır. Senin yaşaman için gitmem lazım. Asiye abla yaşasın diye gitmem lazım. O melek yaşasın diye gitmem lazım. Hem söylesene Tahir. Bizim sevgimiz bunca vebalin yükünü boynunda taşıyabilir mi?
Nefes. Bak. Ben bugün belki de ömrümün en zor gününü yaşayırım. Yengem kaçırılmış. Yeğenim kaçırılmış. Elim kolum bağlı. Ne edeceğimi bilmiyorum. Sen çekip gidecek misin? Bu muydu bizim sözümüz Nefes Kaleli? Ne dedin bana? Senin ciğerin bu nefesi çekmeye yetmez dediydin. Benim yetti. Senin yetmedi mi? Senin yetmedi de beni bırakıp gidiyor musun Nefes?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Osman babam.
He.
Asya'm.
Asiye? Ne oldu Asiye'ye?
Kaçırdılar.
Murat! Murat! Babam tamam tuttum. Tuttum. Aman hocam. Dur baba. Kaldır kaldır.